Mecliste birkaç gündür iktidarın getirdiği yeni vergi paketini görüşüyoruz. Oluşturdukları kara deliği kapatmak için yeni yeni vergileri vatandaşın sırtına yüklemek istiyorlar. Ama kara deliği oluşturan nedenlerle alakalı düzenleme yok denecek kadar az. Mesela istisna ve zorunlu hallerde başvurulabilir denilen, sürekli istismar edilen kamu ihalesinin 21B maddesiyle alakalı adrese teslim ihalelerle alakalı çıt yok. Ve tasarruf denirken de bu usulde milyarlarca liralık ihale her gün verilmeye devam ediyor. Durum buyken bir de sırttaki küfeden bahsediyorlar. Anladık da adrese teslim ihalelere gelince küfe olmuyor. İşçiye, öğrenciye gelince küfe oluyor. Hazine garantili yap işlet devret modellerine gelince küfe olmuyor. Ama memurun servisi, fotokopi kağıdı küfe oluyor. İmar rantları, milyarlık vergi sıfırlamalar küfe olmuyor. Emekliye 2500 liranın üzerinde bir maaş arttırımı yapmak küfe oluyor. İktidarın ekonomide çözüm anlayışı anlaşılmıştır. Vatandaşa gelince küfe, yandaşa gelince tefe. Bu kafayla devam edildiği sürece iktidar değil ekonomiyi, bu ülkenin hiçbir sorununu düzeltemez.